Ömür boyu bir yastıkta kocalır gidersiniz. Tabii ki birbirlerinizi sevmeniz lazım, birbirlerinize değer vermeniz lazım ki bu evlilik bir güzel şekilde gitsin. Çünkü bizim yolumuz bilim ve insanlık sevgisi üzerine kurulmuş. Düşünce, eylem, sevgiyi bizler Tanrı'nın tadı biliriz. Bilim gerçeğe giden yolu aydınlatan ışıktır diyor Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Yine Yunus diyor ki gelin tanışalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Harabi diyor ki canı bizim canımızdır, teni bizim tenimizdir, sevgi bizim dinimizdir, başka dine inanmayız. Mevlana diyor ki sevgi dolu gönüller daima gül bahçesi olarak kalırlar, dünya dikenlerle dolsa bile. Sizler de birbirinizi sevdiğiniz müddetçe, birbirlerinize değer verdiğiniz müddetçe bu evlilik bir su gibi gergin. Tabii ki olmazsa olmaz ailelerinize çok önem vereceksiniz. Her iki aileyi bir tutacaksınız. Onları ne kadar yüceltirsinizse, onlara ne kadar değer verirsinizse sizin evlilikleriniz kat kat yücelir. Ama siz aileler arasında farklılık yaratırsınızsa, birini terazisini aşağı tutarsınız, birini ileri tuttuğunuz zaman ilerisinde evliliklerinizde çatlamalar meydana gelir. Onun için aileler bizim için çok kutsaldır. O kutsal değerlerimize sahip olalım ki sizden doğacak çocuklar da aynı saygıyı, aynı güzelliği, aynı hoşgörüyü sizlere yaşasın. Gençler, hayat zor. Yani bazen acı günler göreceksiniz, bazen yorulacaksınız, bazen bıkacaksınız, hayatta bıkacaksınız. Ama sizler her ikiniz el ele verdiğiniz müddetçe, gönül gönüle verdiğiniz müddetçe, ellerinizi sıkı tuttuğunuz zaman her acıyı, her engeli, her zorluğu aşar gidersiniz. Zaman zaman diyor ya, kul beşerdir, hata işler, sultan olan da nihayet bağışlar. Sizler de hatalara düşeceksiniz, kızımız da düşecek, sen de düşeceksiniz. Alevilikte affedilmeyen tek hata namus hatasıdır. Diğer her hata affedilir, giderilir. Bazen oğlumuz işten gelir, yorgundur veya streslidir, sert çıkar, sen alttan almasını bileceksin. Bazen kızımız işten gelir veya evdedir, böyle stresli bir havada geldiği zaman fırçayı yersen sen biraz alttan alması lazım. Abi evliliğin tadı tuzu budur. Ufak tefek küskünlükler olur ama böyle 5 dakika 10 dakikayı geçmeyeceksiniz. O tadını kaçırır. Şimdiden sizlere mutluluklar diliyorum. Şah Merdan Ali, Film Hünkâr Hacı Bektaş Veli, her ikinizin de yar ve yardımcısı olsun. İsimlerinizi rica edeyim.
Helin.
Sinan.
Perin.
Helin.
Helin.
Evet.
Sinan. Bismillah, Allah Allah verelim ol Muhammed Mustafa ehli beytine selavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina Muhammed. Sinan Bey, Allah'ın emri, peygamberin kavmi hazır cemaatin şahitliğiyle dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, yolumuz İmam Cafer yolu olmak üzere Perin kızımızı eşi olarak aldın, kabul ettin mi?
Ettim.
Yer, gök, arş, kürs, 18.000 alem şahit olsun mu?
Allah'ın emri, peygamberin kavmi hazır, cemaatin şahitliğiyle dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, yolumuz İmam Cafer yolu olmak üzere Pelin kızımızı eşi olarak aldın, kabul ettin mi?
Ettim.
Yer, gök, arş, kürs, 18 bin alem şahit olsun mu?
Olsun.
Allah'ın emri, peygamberin kavmi hazır, cemaatin şahitliğiyle dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, yolumuz İmam Cafer yolu olmak üzere Pelin kızımızı eşi olarak aldın, kabul ettin mi?
Ettim.
Yer, gök, arş, kürs, 18 bin alem şahit olsun mu?
Olsun.
Kim ki ikrarında döner bu yolda birine ihanetlik ederse Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin şefaatinden mahrum olsun mu?
Olsun.
Şahit misiniz canlar? Şahit. Pelin kızım, Allah'ın emri, peygamberin kavmi hazır, cemaatin şahitliğiyle dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, yolumuz İmam Cafer yolu olmak üzere Sinan yavrumuzu eşi olarak aldın, kabul ettin mi?
Aldım, kabul ettim.
Yer, gök, arş, kürs, 18 bin alem şahit olsun mu?
Olsun.
Allah'ın emri, peygamberin kavmi hazır, cemaatin şahitliğiyle dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, yolumuz İmam Cafer yolu olmak üzere Sinan yavrumuzu eşi olarak aldın, kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Yer, gök, arş, kürs, 18 bin alem şahit olsun mu?
Olsun.
Allah'ın emri, peygamberin kavmi hazır, cemaatin şahitliğiyle dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, yolumuz İmam Cafer yolu olmak üzere Sinan yavrumuzu eşi olarak aldın, kabul ettin mi?
Kabul ettim.
Yer, gök, arş, kürs, 18 bin alem şahit olsun mu?
Olsun.
Kim ki ikrarında döner bu yolda birine ihanet ederse Fatma Zöhra anamızın şefaatinden mahrum olsun mu?
Olsun.
Şahit misiniz canlar?
Allah Allah.
İlahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbim, ilahi ya Rabbim. Ağzımızdan, dilimizden, 366 azamızda, ana rahminde bu ana geldi, kov, kin, kidret yaptıksa bir daha yapmayacağımıza tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Evvelimizdir Adem Ataullah, ahırımızdır iki cihan serveri Muhammed Mustafa. Bunların arasında ne kadar evliya, emliya, tarık, koyun, kurban, er, pir geldi geçtiyse İnandık, iman getirdik, gerçektir ve haktır dedik. Dinimiz İslam, kitabımız Kur'an, yolumuz İmam Cafer yolu olmak üzere. Hak la ilaha illallah, hak la ilaha illallah, hak la ilaha illallah, hak birsin Muhammed Resulullah, Ali Veliullah, Ehli Beyti Keremullah, şefaat eyle ya Resulullah. İlahi farzdır, ilahi farz, sıdkıyla severiz ol güzel şahı. Ali'dir erdi nikahı 12 mama yardı Sultan Katay. Allah Allah, başınızı bir secdeye koyun. Allah Allah, Allah Allah, Allah bir Muhammed Ali, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Ulaşa, erişe, dilden dileklerinizi, gönülden muratlarınızı vere, vakitleriniz hayrola, hayırlı kapılar açıla, şerleriniz defola, günahlarınız affola. Dört yanınız sır ola, sır Muhammed Ali'den ola. Yüce Allah yardımcınız hem de yar ola. Mutluluklar payınız, sağlık nasibiniz ola. Destiniz deman, gönlünüz imam, yardımcınız 12 imam ola. Yüce Allah sizleri 12 imamların katarından, darından, yolundan, erkanından ayırmaya. Bozatlı Hızır saklaya, bekleye, amana yoksana uğratmaya. Yüce Allah sizleri Gülüfün Hacı'nın katarında, Ehl-i Beyt'in rıza hakkı evrak hakkından ayırmaya. Ya Rabbim, kemlik bizden, kerem senden, dil bizden, nefes senden, cet bizden, murat senden ola. Nur-i Nebi, Kerem-i Ali, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli, yar ve yardımcınız ola gerçeği hümmüne yar cüzden.
Dilimden ezberim verdim 12 İmam Ali Ali, sefillere eyle yardım. 12 İmam Ali Ali, 12 İmam Ali Şahtır. Ali'nin ihsanı çoktur, Şah Ali'dir Ali Şahtır. 12 İmam Ali Ali, Hasan Hüseyin pirimiz, Zeynel Abidin gizli sırrımız, Muhammed Bakır nurumuz. 12 İmam Ali Ali, ey Kazım Musa Rıza, dergahından etme ceza, yardım eyle cümlemize. 12 İmam Ali Ali, Şah Taki nişanı, akıyor Nahi'nin kanı, pirimde merhum etme bizi. 12 İmam Ali Ali, Hasan askeri kemteri, gelmeye vardı muhabbeti, yıkılsın kötünün tahtı. 12 İmam Ali Ali, teslim abdallara durduk, yüz sürelim ere pire, çağırdığımız yerden gele. 12 İmam Ali Ali. Allah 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 bir dem Allah Allah. İlahi ya Rabbim, elimizi açıp, boynumuzu büküp, başımızı secdeye koyup sana yalvarıyoruz. Sana açılan ellerimizi boşa çevirme ya Rabbim. Adem-i Seyfullah hakkı için bizleri iblis gibi secde etmeyenlerden eyleme ya Rabbim. Nuh Naciullah'ın suyu hürmeti hakkı için bizi nefsi tufandan muhafazakar eyle ya Rabbim. Hazreti Eyüp'ün suyu hürmeti hakkı için bizlere sabırlar vererek sabırlar veren kullarından eyle ya Rabbim. Hazreti Musa'nın suyu hürmeti hakkı için bizi kelamından, nurundan, yolundan ayırma ya Rabbim. Hazreti İsa'nın suyu hürmeti hakkı için ölü olan gönüllerimizi cemalında hayat bulmasını nasip eyle ya Rabbim. Hatice Kübriya Fatma Zöhra analarımızın suyu hürmeti hakkı için bizleri 12 imamların katarından, darından, yolundan, erkanından ayırmayasın. Ya Rabbim, kul beşerdir, hata işler sultan olan da nihayet bağışlar. Özümüzü dara çekip tövbe edip <clears throat> sana yalvarıyoruz. Dualarımızı dergâh izzetinden kabul eyle. Bu gençlerimize kemlik, kederlik vermeyesin. Soylarını yeryüzünde daim eyleyesin. Dostlarını dost edesin. Düşmanlarını kör edesin. Arılarını, acılarını kaftağının arkasına atasın. Nasiplerini bol veresin. Duası bizden, kabulü Allah'tan, şefaati Muhammed Mustafa'dan ola. Gerçeğe hümüne ya Ali. Gençlerimizin sağlığı için yüzlerin canlarım.
Burada bulunan canlarımızın da geçmişlerin ruhları için, rıza-ül hak için, esirgeyen bağışlayan Allah'ın adıyla, hamd evrenler sahibi Yüce Allah için ki, Allah'tır ki acıyandır, koruyandır, sevendir. Günü gelince ancak O'dur hesap soracak. Sana tapan, senden medet umanlarız biz. Sapıtmışlar yoluna düşmekten koru bizi. Doğru yoldan ayırma bir zaman Rabbim. Şöyle eğilin bir de sizi döveyim. Akıllı olasınız. Dayak yesinler değil mi?
Aynen yesinler.
Yani dayak yesinler. Bismillah ya Allah ya Muhammed Ali ya Pirimiz Hünkar Hacı Bektaşi bu gençlerimizin mutluluklarını daim eyleyesin, sevgilerini kadim eyleyesin. Allah, Muhammed ya Ali bir yastıkta koca olmasını nasip eyleyesin.
Allah'ım.
Şerbet var mıydı?
Bardak aldınız mı?
Gördün mü? Lokmanınız varsa lokmanınızı da buraya getirin. Buyurun. Bir şerbet getirin.
Bardaklar.
İki tane getirin gençlerimize.
Aman.
Yarısı. Şöyle bunu tutun kardeş. Bismillah, Allah Allah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Nimmeti celilullah, bereketi halilullah, şefaati ya Resulullah. Erenler sofrası olsun, pir lokması olsun, dolu geldi, dolu gide, arta eskilmeye, taşa dökülmeye, yiyen canlarımıza helal ola, yedirenlere delil ola, yiyenleri yedirenleri, pişirip getirenleri, hak saklıya, Hızır bekleye, kadalarınıza kalkan ola, belalarınıza bekçi ola, hastalarınıza şifa ola, dertlerinize deva ola. Bu hanelerden gelmiş geçmişlerin ruhları şad, mekanları cennet ola. Yüce Yaradan, Bozatlı Hızır birliğinizi, beraberliğinizi daim eyleye. Gerçeğe hümmüne ya Ali. Şerbetin yarısını sen iç damada ver, damat da yarısını içsin sana versin. Bismillah ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli. Lokma sahiplerinin lokması kabul olsun. Anacığım ufak ufak da şey yap, herkese dağıt. Evet, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Eyvallah.